Arkadaşlar merhabalar, bu videomuzda bir seriye başlıyoruz. Hep birlikte bilgisayar başında alım satımlar gerçekleştireceğiz ve belli bir bakiye biriktireceğiz. Bu bir seri olacak. 1, 2, 3, 4, 5 diye zaten yazacağım ve tarihlerini de kayıt edeceğim. Ve sonra da tarih atacağım ve belirli tarihlerde alım satım yaparak bakiyemizi sürekli büyütmeye çalışacağız ve sonunda bakiyemiz büyüdüğünde bununla bir araba alacağız veya yüklü bir yatırım yapacağız. Bakiyeyi zaten sizlere canlı bir şekilde göstereceğim ve sonrasında bunu bir mal varlığına çevireceğiz. Şimdi bu serimizin birinci videosu. Sistemimiz şu şekilde çalışacak. Ben nasıl kendi gözümden nasıl al sat yapıyorsam tamamen sizlere bunu göstereceğim ve aynı şekilde sizler de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle telefonumu ekrana yansıttım. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde telefonun hareketleri ekrana yansıyacak ve sağ tarafta da kendi stratejim VIP, YouTube katıldan erişebilirsiniz ve burada da arkadaşlar Telegram kanalım olacak. Buradan sinyaller geldiğinde hızlıca işleme gireceğiz ve karımız yeterliyse o gün için videoyu sonlandıracağım. Diyelim ki mesela zarar ettik. Eğer bir zarar edersek tekrar bir işlem açıp onu kâra dönüştürmeye kapatacağız. Yani serimizin ana mantığı şu olacak. Hiçbir gün zararda kapatmama olacak genel olarak. Öncelikle VIP sisteminden de teyitler alacağım. Ancak buradaki sinyaller bizim için yeterli. Mesela şu anda bakalım bir 3731, yani ben şöyle söyleyeyim, direkt kendim nasıl yapıyorsam aynı şekilde işlem açacağım. Onu söylemek istiyorum. 3731'de bir al sinyali vermiş. 3731.95. Genelde zaten fiyatların hedefe gelmiş olduğunu buradan görebilirsiniz. Hani son zamanlarda inanılmaz bir kazanç var arkadaşlar. Hani onun da altını çizeyim bu şekilde, bakın yeşil tikliler hepsi kazandıran işlemlerimiz. Bu şekilde arkadaşlar %98.6 başarı oranımız var. Buradaki sinyalleri gönderen indikatörün. Şimdi ben burada sinyali gördüm ya, ne yaparım burada biliyor musunuz? Şu anda bir bakalım. Öncelikle en az 5 lotluk bir işlem açacağım genelde işlemlerimde. 3731.195'te bir al gelmiş. Yani şu anda alsak, bu arada hızlıca işleme gireceğiz. Şu anda alsak aynı noktalardan girmiş oluyoruz. Bunu nasıl yaptım bu arada? Sağ üstte bakın ayarlar butonu var. Tek dokunuşta işlemi açtım. Burada orta noktadan lotu ayarlayabiliyoruz. Bakın şuradaki noktayı lotu ayarlayabiliyoruz. Sonrasında ala veya sata tıkladığımızda direkt işlemi açıyor. Burada işlemi açmış olduk arkadaşlar. 100 pip demiş. Yani 1 dolar üstü. Şimdi bakıyorum 3731.30. Burada bu seviyelerde sinyali vermiş. Hedef noktaya gireceğim. 100 pip olduğu için 1 dolar üstü anlamına geliyor. Gruptan zaten buradan bilgiler veriyorum. Buradaki nerede satmalıyız, nerede almalıyız hepsinin bilgisini veriyorum. Ve bu gruba da ücretsiz katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmına video linkini ekleyeceğim. Şimdi buraya hedef noktayı 3732.19 olarak yazacağım. Bunu neden yazdığımı söyleyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar burada bakın alım noktamız burası ya. Bunun üzerine 1 dolar koyup satış noktamızı belirliyoruz. Yani diyelim ki biz burada sinyal geldi, hemen işleme girdik. 3731.195 değil, diyelim ki 3731.25'te girdi. 25'in üzerine 1 dolar eklemiyoruz. Buradaki 3731 dolar 19 sentin üzerine ekliyoruz. Yani satış noktası olarak burada arkadaşlar 3732.19 olarak güncelliyoruz. Demin zaten sinyali gelmiş. Anlık olarak işleme de girilebilir. Direkt olarak bu şekilde hani yeni bir sinyal gelmiştir. Sonrasında bu sinyalin hedefi daha gelmemiştir. Direkt bu sinyalde girilebilir. Şimdi burada özellikle sizlere anlatmak istediğim durum psikoloji noktasındaki kendimizi geliştirme yöntemimiz. Psikoloji çok çok önemli arkadaşlar. Yani ben şimdi buradaki indikatörün nasıl çalıştığını biliyorum. Ne kadar kusursuz sinyaller verdiğini. Son 4 senelik grafiklerde bakın 4 senelik grafiklerde test ettim. Ve bakın 3730'da 450 piplik bir sinyal geldi. Yani buradaki alım noktamızın 4500 dolar üzeri. Yani 37, 34.61 gibi bir hedef koyabiliriz burada. Ben burada arkadaşlar tekrar bir işlem almak istiyorum veya buradaki işlemin satış noktasını değiştirmek mantıklı olabilir. 450 piplik bir sinyal gelmiş. Bu yüzden buradaki satış noktasını burada aldı. Bunun üzerine 4 ekliyoruz. 4.5 ekliyoruz. Daha dipten aldırdı bu sefer. Şöyle 3, 7, 3, 4.6 yapalım direkt. Şöyle. Hedefimiz gelirse 1600 dolarlık bir karımız olacak. Buradaki sinyalin çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki tane sinyal aynı anda geldi arkadaşlar. Buradaki ana noktamız zaten buradaki sinyallerle beraber işleme girmek. Kesinlikle buradaki sinyaller olmadan işleme girmiyoruz. O çok çok önemli. Buradan da gerekli takibi yapıyoruz VIP sistemimizden. Şu anda bir yükseliş trendinde olduğumuzu görüyoruz. Zaten VIP sistemimizi kullanıcılarımız, VIP sistemimiz dediğim kendi stratejim VIP katıl butonunda olan sistemimizi kullanan arkadaşlarımız zaten burayı analiz edeceklerdir. Burada şu anda yükselişe doğru giden bir trendin olmuş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani yukarı yönlü gideceğini tahmin edebiliriz burada az çok. Şimdi psikolojiyle alakalı şundan bahsedeyim sizlere. Telefonu aslında bırakabilirim biraz. Psikolojimizde buranın böyle aşağı doğru gitmesi, mesela eksi 400 dolar, eksi 500 dolara kadar gitmesi bizi panikletmemeli kesinlikle. Çünkü bunun sebebi arkadaşlar bu panik anında çok büyük bir kar alabilecekken işlemden çıkmamız. Canlı trade videolarında zaten genel olarak gördüğünüz şey şu. Ben genelde mesela işlemden çıktıktan sonra çok büyük bir yükseliş geliyor. Bu yükselişleri kaçırdığımız oluyor. Ancak mesela 5000 dolar, 3000 dolar, 8000 dolar, 1000 dolar gibi karlar elde ediyoruz. Bizim sistemimiz şu şekilde işliyor. Gelen sinyalimiz genelde hedefimiz çok daha yüksek oluyor. Ancak biz de hedefi daha biraz daha aşağı doğru çekiyoruz. Mesela bu normalde işte 200 piptir, yani 2 dolar üstüdür. Ancak biz 100 pip olarak veriyoruz ki net bir şekilde buradaki sinyal hedefe ulaşsın. Yani dediğim gibi ben burada şu anda bekleyeceğim. Şu anda güzel bir kâra ulaştık. 5 lotluk bir işleme girdik. Bu şekilde yani hacim olarak da biraz genel alım satımlarıma göre düşük bir işlemden girdim. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Şuradakine bakalım, 3730 mesela. Buradaki bakın hedefimize ulaştık buradakinde de. Ama ne diyoruz? Ben burada açıkçası şuradaki özellikle sinyalden dolayı buradaki 3734'lere kadar ulaşabileceğini düşünüyorum. Şimdi satış noktasıyla alakalı sizlere bir bilgi vereceğim. Şimdi takibe devam edeceğiz. Burada bir satış noktası belirlemek de mantıklı. Şöyle bir ekranı genişletelim. Evet, genişlettik. Şimdi buradaki noktalarda bir destek noktası görünmüyor. Şuralara baktığımızda şöyle bir inceleyelim. Bir destek noktası belirlemeye çalışacağım. Oradan kendimizi güvene alabileceğimiz.
Pardon. Bu şekilde. Yani burada aslında satış noktası şu nokta olarak belirlenebilir. Bir de Fibonacci çizgisi çekeceğim. Bu şekilde daha net karlar elde edebiliriz. Buradaki kar zarara odaklanmayalım. Şu anda beklemedeyiz zaten. Düşüşten önceki en tepe nokta ve en dip nokta olarak belirliyoruz. Satış noktamızı bu şekilde bir strateji belirleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi satış noktasında ben burada bakın bir Fibonacci seviyesine takılmış olduğunu görüyoruz. Bakın tam olarak şuradaki nokta. Bunun biraz denenip sonrasında bunun kırılımını yapıp buraya çıkacağını düşünüyorum. Yani şu anda satış noktamız iyi. Yani 3734,60 değil de biraz daha arttırılabilir diye düşünüyorum. Çünkü burada takılması normal burada, bakın satışlar direkt gelmiş zaten. Fibonacci'nin en iyi şekilde nasıl çekileceğini öğrenmek isterseniz de VIP sistemimizden faydalanabilirsiniz arkadaşlar, katıl butonundan. Buradaki gruba giriş bu arada ücretsiz. Şu an tekrar bir sinyal vermiş bakın. Bunlar önemli bu arada. Yani buradaki yükseliş teyit ediyor. Şimdi şöyle bir grafiklerimizi inceleyelim. Şurada unutmayalım. Son bakalım bir son dönemde bakın bir düşüş trendinin başlamış olduğunu görüyoruz. Burada bakın satışlar başlamış ve bir yükseliş gelmiş ardından sonra çok büyük satışlar gerçekleşmeye başlamış. Artık yani yavaş yavaş alımların gelebileceğini düşünüyoruz. İndikatörlerimize baktığımızda arkadaşlar bakın yukarı yönlü bakan indikatörlerimiz var. VIP kullanıcılarımız bunları anlayacaktır. Düşüş noktasını zaten buradan tespit edebiliriz. Şu anda tamamen bir düşüş görünmüyor. Buna sabitlendi. Buraya sabitlenmesi çok doğal. Fark ettiyseniz arkadaşlar ne kadar sakin konuştuğumu buradan görebilirsiniz. Psikoloji de çünkü çok çok önemli. Bir panik anında, kalp atışının hızlanması anında bir hatalı işlem yapılabilir. Şurada bakın işaretleyelim şurayı. Şu bölgeye bakın. Bizim için biraz zaman alabilecek bölge. Neden? Çünkü burada Fibonacci var. Bunun üstüne çıkıp burada mum kapatması gerekiyor ve bunun sonrasında hedef noktaya ulaşması gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar burada bekleyeceğiz. Şu anlık bekliyoruz. Şu anlık bekliyoruz. Burada biraz vakit geçirebilir. 3 dakikamız var. Bu 3 dakikada 1 saatlik grafiklere bir bakmak istiyorum. İndikatörlerimize bakıyoruz. İndikatörlerimizden bu arada yakında bir al sinyali gelebilir. Bu arkadaşlar bu çok çok önemli. Yakında bir güçlü al verebilir buradaki indikatörlerimiz. Ama biz dediğimiz gibi her zaman buradaki sinyallerle işleme giriyorum ben. Bakın o kadar net ki burayı temizleyebiliriz. Şu an zaten aklıma yazdım. O kadar net ki yani buradaki Fibonacci'ye takılmış ve Bollinger'ın alt bandından artık yukarı yönlü gitmeye çalışıyor. Buranın benim fikrime göre bir anda yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Şu anda takılması doğal.
Yani takılmasından yana bir durum yok. Bu videonun mesela sonuna kadar kesinlikle izleyin çünkü psikolojiyi, hani burada mesela eksi 700 gördüm, hiçbir tepki vermedim. Hani çünkü az çok artık bunlara alıştım arkadaşlar. Senelerdir al sat yapıyorum. Yani neyin ne olacağını az çok tahmin ediyorum. Önemli olan paniklememek arkadaşlar. Kendimize ve stratejimize güvenmek. Fibonacci'yi tekrar çizmemiz gerekiyor. Onu sildik tabi. Düşüş trendi varsa eğer son durum. Ya bunun en ileri seviyesini zaten katıl butonunda anlatıyorum ama ya son trend tamamen aşağı yönlüyse bir tane alıyoruz buna Fibonacci düzeltmesini. En tepe noktaya CTRL basılı tutarken en tepe noktaya bir tane bırakıyoruz. Sonra en dip noktaya, fitilin ama fitilin gittiği noktaya bırakıyoruz. Ve bekliyoruz. Bakın kırılımını yaptı. Bunun sonrasında şu anda benim durum artık biraz hedefi yükseltsek mi olayına geçti. Ama benim trade mantığımı az çok anlamışsınızdır. Hızlıca karını al çık. Risk almadır her zaman. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Yani Bollinger'ın devamlılığında arkadaşlar biraz satış olursa bir şöyle gider Bollinger bandı gibi düşünüyorum. Satış noktasında şurası olarak belirleyebiliriz. Yani 3735.5 yani iyi görünüyor aslında ama yani buradan çıkmasak olur çünkü buradaki sinyalimiz var. Şuradakine mesela bakalım. Çünkü yani buradan zaten hedefi verdi. Şimdi olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size şöyle bir göstereyim. Çünkü neden? Yani sürekli yeşil oluyor, kırmızı oluyor. Bunun sebebi arkadaşlar, yani sonuçta piyasada insanlar var. Mum grafiği olarak düşünmeyin. Alıyorlar. Tamam, alanlar oldu. Şimdi artık adam kar etmek istiyor, yani para kazanmak istiyor. Satıyor. Sonra burada ilk alan adam diyor ki ya yeni bir fırsat var. Hemen almalıyım diyor. Alıyor. Yükseliyor. Sonra diyor ki yani tamamen mantığı anlatıyorum. Satayım artık, karımı alayım ve aşağı yönlü gidiyor. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Burada yani sürekli böyle gitmesi mümkün değil. Adam tabii bir para da kazanacak. Sürekli böyle gidemez. Mutlaka her zaman böyle gider. Yani zikzak, yani zikzaka alışmanız lazım. Yani buranın böyle her zaman yemyeşil durması mümkün değil arkadaşlar. Yani bu kırmızıya gelecek. Belki zorlayacak zorlayacak işte eksi 1000 dolarlara falan gelecek. Yani bu normal çünkü kar alıyor adam. Yani şunu da söyleyeyim. Kar aldığı nokta sattığı nokta. Yani o yüzden satışları küçümsemeyin. Satışlar da önemli. Sattan da para kazanıyor çünkü adam. Para kazandığı nokta orası. Bu yüzden arkadaşlar hani kırmızıya gitmesini her zaman böyle bir yıkım olarak görmeyin. Fiyat ucuzluyor gibi düşün. Maliyeti ucuzluyor. Ve insanların açgözlülüğü bu sefer artıyor. Hemen işleme giriyorlar, yani alıyorlar. Yukarı yönlü gidiyor çünkü ucuzladı. Yani o yüzden düşüşleri çok fazla hani şey yapmayın, dezavantajmış gibi düşünmeyin. Asıl düşüşler bizim için önemli. Düşüşler olmasa hiçbir yerden alamayız. Yani buradaki indikatör mesela düşüşleri saptayarak hatalı sinyal değilse işlem veriyor.
Şu mumun kırmızı olması çok iyi. Yani burada mesela anlattığım örnekteki gibi hafif şuralara falan düşse çok hoşuma gider. Yani biraz düşse burada. Yani şurayı unutun arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim mesela? Şunu şöyle. Burayı kapatın. Yani burayı bir yerden sonra unutun. Çünkü orası psikolojinizi engeller. Şimdi zarar etmekteki en ana sebep şu. Yani genelde fark ettiyseniz böyle çok durumu iyi olan insanlar çok fazla zarar etmiyor. Hani durumu biraz daha hani panikle alım satım yapan arkadaşlar biraz daha zarar ediyor. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, kaybetme korkusu çok fazla var. Çünkü yani bu paranın biraz aşağı yönüne gitmesi onun kalp atışını hızlandırıyor, onu panikletiyor. Bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi kendimize ve sistemimize güvenmemiz gerekiyor. Şöyle bakalım. Yani çok güçlü bir yükseliş trendinin olacağını düşünüyorum bu arada. Hani bunu söylemeyeceğim bu sefer. Gene diyeceğim mesela 3734'te satmasak mı falan diyorum. Gene böyle panikleyip hani biraz bir noktada panikliyorum. Yani kar almak istiyorum açıkçası. Şu an 200 dolar gözümün önünde duruyor. 10 numara para yani. 2 kere 4 de 8000 lira. Tertemiz bir günlük 8000 lira kar. Bunu alıp çıkası geliyor insanın, tamam mı? Hatta böyle hani iştahını kabartıyor buradaki görüntü. Ama sisteme sadık kalacağız. Bizim satış noktamız belliydi. Yani biz kendimize değil. Satış noktamız belli. Sistemimiz burada satma ihtimali olan yerleri saptadık. O yüzden hani duygularımızı biraz kapatıyoruz, izliyoruz. Ekranı izliyoruz. Yani bu videolarda şöyle de yapabilirim açıkçası. Hani sonuca geldiğinde başlatabilirim. Hani videoyu uzatmamak için ama buradaki önemli nokta size psikolojiyi de anlatmam. Yani şu anda ben bir işleme girdim. Bir anda ters yönlü gidebilir. 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar bir anda zarar yazabilir mi? Yazar. Yazsa yazar. Ama sisteme güveniyorum. Çok rahatım. Az önce bahsettiğim gibi mesela az önce 500 dolar ama 600 dolar eksileri gördü. Ama ben yeni işleme girdim. Yani sakin ol, relax ol. Size demiyorum bu arada. Size her zaman siz diye hitap ederim. Kendime diyorum. Olsan sakin ol. İşleme girdin. İşlemene güveniyorsun. Yazdığın indikatörü biliyorsun. Aylarca sürdü. Ne kadar iyi sinyal verdiğini biliyorsun. Hedef noktalarının ne kadar iyi olduğunu biliyorsun. Mesela bu normalde işte 500'dür. 5 dolar üstüdür. 4500 yazmışım. 4500 dolar üstünde çık yazmışım. Bunlar çok çok önemli. Bunları biliyorum. VIP sistem var. Bundan ekstra teyit alıyorum. Yani buradaki her indikatör bana başka bir şey söylüyor. Olsan böyle yap, olsan şöyle yap, şunlar olacak falan. Bundan ziyade Fibonacci'den faydalanıyorum satış noktası belirlemede. Yine bundan ziyade başka neler var? Destek dirençleri saptıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Aynı şekilde bakın. Yatay işini aldım burada. En tepe noktalara bakın saptıyorum. Şu bölgelerde var mı diye bakıyorum mesela. Mesela şurası biraz şey sıkıntı gibi. O yüzden mesela zaten burası Bollinger'ın üst bandı diyorum. Burası zaten tehlike diyorum. Ya satış noktası bizim için 34.500 veya 34.600 çok güzel bir nokta. Burada zaten bakın sabitlendiğini görüyoruz. Burada takılması normal. Buradaki Fibonacci'nin alt bandını yeni kırdı. Aslında şu anda bir şey düşünüyorum. Hedef noktaya doğru çok güçlü bir şekilde ilerlediğini görüyorum buradaki trendin. Bu yüzden ekstra bir işlem açılabilir. 5 lotluk bir işlem daha iyi olacaktır burada.
İşleme girdim arkadaşlar çünkü çok fazla sinyal geliyor. Yani buranın dibi dip, buranın güçlü bir alım bölgesi olduğunu saptıyor bizlere. Burada da aynı noktaya kar alı koyacağım. 3, 4 kaçtı bakalım. 3, 7, 3, 4.6 idi değil mi? Buradan da 1000 gelir. Tamam, iki işlem açtık. Şu işlemde olsun. İkisi de 5 lot değil mi? Evet. 5 lot da açtık. Beklemedeyiz şimdi. Yani bir an, yani bu tip bu benim için bir sıkışma görüntüsü. Sıkışma görüntüsü derken nasıl özetleyeyim? Yani şöyle bir, bunu bir dakikalıkta daha net gösterebilirim. Şu an benim için buradaki nokta şu şekilde bir bölüm. Yani bir kanal gibi ve sürekli içinde bir zikzak hareketi var. Bak gel denedi. Sattılar denedi. Sattılar denedi. Sattılar. Bu sefer yukarı yönlü kırılacağını düşünüyorum. Çünkü daralmaların sonunda Bollinger Bandı gibi daralmaların sonunda büyük patlamalar olur. Bakın baktığınız zaman buraya şöyle bir gizleyeceğim. Bollinger Bandı daraldığı anda sonrasında büyük bir yukarı yönlü patlamanın olmuş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aynı şeyi düşünüyorum burada. Burada satışlar geldi. Şu anda iyi bir avantajımız var. Bollinger'ın orta bandına geldi. Çok güzel. Şöyle. Hedef noktasına ulaşma bakımından bu bir avantaj arkadaşlar. Kırmızı mumun sonrası önemli. Stop loss belirlemede nasıl bir yöntem izlerim burada? Burada yine Fibonacci'den faydalanırım arkadaşlar. Stop loss yöntemini de sizlere göstereyim. Şöyle. Şöyle bakın. Geldik. Trendin en tepe noktası, en dip nokta. Şu bölgelerde stop loss koyabileceğimiz bir bilgi vermiyor bizlere Fibonacci. Şu bölgelere bakalım. Burası mesela. Evet. Burası bir nokta. Stop loss burada neresi olur? Stop loss burada Bollinger Bandı'nın altı olur. Mesela stop loss olarak şu bölge kullanılabilir arkadaşlar. İşte 3327 gibi stop loss kullanabiliriz. Şu satış beklediğim satıştı. Şu an işlemin gelme ihtimalinin arttığını düşünüyorum. İkinci işlemimize bakalım. İki işlem açtık zaten. Problem yok. Analizir yukarı yönlü sinyali vermiş. Bunları da ara ara kontrol etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar tabii ki de.
Gün içi en son düşüş vermiş. Bugünlük ortalama girişte gittiğini gösteriyor. Hedef noktaları da buradan kontrol ediyorum. Haftalıkta yukarı yönlüdür. Evet. Günlük benim için önemli. Analizlerden de yukarı yönlü gelmiş. Bu bilgileri aldık. Buraya açık tutacağım. Buraya açık tutalım özellikle. Bu yeni açtığımız işlem olduğu için bunun ekside olmasından yani bir problem yok. Zaten 30'lara çok fazla altına ineceğini düşünmüyorum. Burayı bir açtık tekrar. 19 geçiyor. Bekleyelim. Beklemeye devam edeceğiz. Şöyle. Yine kârı geçmiş olduğumuzu görüyoruz. Stop loss da belirleyelim. 3727.44. Tam böyle 3727.44. Kopyaladık bunu. Birinciye stop loss koyduk. İkinciye de koyalım. Tamam. Şu an hazır bir işlemimiz var. Şimdi ne olur? Ben size az çok tahminde bulunayım. Burada. Buradaki noktada fiyatlar bence mesela hani şuraya ulaşmadan burada belli bir nokta devam eder. Çünkü bakın Fibonacci'ye takıldı biraz. Fibonacci'nin üzerinde kırılım, üzerinde mum kapanışı gerçekleşti. Evet ama direkt yukarı yönlü çıkmadı. Biraz burada takılması normal. Şöyle iki ekranda gösterebiliyor muyum? Şöyle. Gün içi aralığa bir bakacağım. Tamam. Her şey yolunda. Şu anda tamam. Hedef noktamız belli. Bunu açık tutalım. Bu şekilde stop loss'umuz da var zaten. Şu anlık arkadaşlar isterseniz zaten satış noktamızı belirledik. Şöyle 3 7 3 4. Buradan bu arada ayarlayabiliyorsunuz üstüne çift tıklayıp. 3 7 3 4.6. Şunu yeşil olarak güncelleyelim. Şunu da kırmızı olarak güncelleyelim. Hedef noktamız buradaki nokta arkadaşlar. Bir noktadan sonra ya dürüst olacağım. Buradaki özellikle ok işaretiyle de göstereyim. Çünkü buraya yani tekrar buraya bu ana geleceğimi biliyorum. Şu mum, yani şuradaki kırmızı mum var ya, çok çok önemli. Yani bu yeşil olsa mesela yukarı yönlü devam etse benim için bir risk. Yani şu kırmızı mumu görmemiz bizim için bir avantaj. Çünkü bu ne demek biliyor musun? Çünkü bu ne demek biliyor musunuz? Satıcılarının bir kısmından kurtulduk. Yani bir kısmı gitti. Artık alıcılar daha piyasaya hakim olmaya başladı. Sattılar burada, adamlar karlını aldı çıktı. Şimdi yükseliş artık devam edebilir mantığında burada düşünmeliyiz.
Şimdi burada hedef nokta belli, stop loss belli. Şöyle diğer indikatörleri de kapatalım. Ve direkt hedef noktayı görelim arkadaşlar. Fibonacci zaten takılması burada normal. Biraz daha satışlar şuralarda gelse daha, yani bir sonrakinde mesela kırmızı olsa artık yavaş yavaş yukarı yönlü gitmeye başlayacağına eminim. Dediğim gibi arkadaşlar biraz daha bekleyelim. Sonrasında işlemimizi tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kontrol yapacağım. Şu anda. Ya bu noktalarda çıkılabilir. Biraz tepe gibi gördüm buradaki noktayı. Ama dediğimiz gibi hedefimize gitmek daha uygundur. İşlemimiz devam ediyor. İki işleme de bir bakalım. Şöyle bir. Biraz grafikleri izleyeceğim açıkçası. Bollinger Bandı biraz tepede. Grafikleri izlemeye devam ediyoruz. Mumları izleyeceğim burada biraz açıkçası. Şunları artık temizleyebiliriz. Ekranın başında duracağım çünkü. Size göstermek adına başlatmıştım. Heikin Ashi mum grafiklerine hızlıca bir geçeceğiz. Ya Heikin Ashi mum grafiklerinde dojiler falan oluşmamış. Yani şu bölgelerde bir risk olabilir eğer burada dojiler olsa. Ancak hala hedefimize doğru yaklaştığımızı düşünüyorum. Hedef noktaya yakınız arkadaşlar. Güçlü bir alımdan sonra artık işlemlerin geleceğini düşünüyorum. Grafikleri izlemeye devam ediyoruz. Aceleci olmayacağız. Yani çıkmayı toplamda 2220 dolar kar var. Az önce bir çıkmayı düşündüm ama şu an hiç mantıklı değil. Çünkü böyle bir trendi yakalamışken çıkmak problem arkadaşlar. Şöyle satış noktalarımıza bir bakalım. Hep bu noktalarda aklıma şey gelir. Ya acaba biraz daha mı satış noktasını yukarı çeksem, ama hiçbir zaman ya bunu yapmamalıyız arkadaşlar. Bu bir risk. Kendim aşağı gelmişim, aşağıda durmuşum. Biraz şöyle yükseleyim biraz. Yüzüm görünmüyor. İşlemimizi de bir yandan takip ediyorum zaten. Yani tam bu karın gelmesine yakınken genelde hep bu his olur arkadaşlar derken İşlemler geldi arkadaşlar. İki emrimiz de hedefe ulaştı. Çok iyi bir kar aldık arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir kar aldık. Direkt burada tespit ettik. Yani açıkçası ne dediysek de çıkmış oldu. Çok iyi bir trade'ti. Bugün çok yüksek bir karla kapatacağız. Yarın biraz daha düşük bir lotla işlem açmayı düşünüyorum. Her gün açmaya çalışacağım ancak her gün açamazsam mesela bu derim ki bu kar bugünlük yeterli. Bir gün sonra da açılabilir. İki günde bir de açılabilir. Ancak işte seri 1, 2, 3 diye zaten yazacağım. Karlı bir işlem oldu arkadaşlar. Bakiyemizi zaten videonun sonunda yazacağım. Şu anda güncel bakiyemizi. Diğer videodan zaten güncel bakiyeden devam edeceğiz. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.